Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle bir obi açtım. Ben bitirmeyeceğim. Çünkü ardından e, Brawl Stars videosu da çekeceğim arkadaşlar. Ups. Arkadaşlar ben parkurda çok iyi olduğum söylenemez. Evet, yapalım biz. Evet arkadaşlar, bu arada e, dünkü video, videoma çok like gelmemiş. O yüzden bir tane daha video çekeceğim. Arkadaşlar bugün tatil, yani okullar yok zaten ama yine de tatil oluyor. O yüzden ödevlerimi yarın yapacağım. O yüzden size de bol bol video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok uzun videolar çektiğim için bazenleri uzun yüklenebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar en sevdiğime geldim. Çünkü buna <laughs> bayılıyorum. Arkadan merdivenler kayboluyor. Arkadaşlar bu arada bir dakika olmuş. Arkadaşlar ardından hemen e, şey çekeceğim. Brawl Stars videosu. Arkadaşlar yeni güç ligi yerini daha oynamadım. Çünkü çok uzun sürer diye düşündüğüm için yapmadım. Şuraları da yapalım ve çok uzuna benziyor. Arkadaşlar ben aslında e, okuldan kaçma hobisini açacaktım. Ama e, onu bulamadığım için böyle bir parkur açtım. Bence bu da güzel bir parkur ve burası çok zora benziyor şu an. Şöyle geçelim. Hop. Arkadaşlar burada bir kanalınız varsa bu, bu uygulamadan video çekebilirsiniz. Hayır, en sonda düştüm. Arkadaşlar burası çok zor. Yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben karakterimi böyle yaptım. Bana istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. İnşallah düşmem diye umuyorum. Şöyle uca gelip zıplayayım bari de düşmeyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben acaba bu videoyu bir durdursam, geçsem de mi yapsam? Çünkü böyle çok uzun olacak. Ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda geçebildim. Evet, arkadaşımız bize yolu gösteriyor. Arkadaşlar hangisi? Yeşil. Arkadaşlar hangisi acaba? Şöyle maviymiş. Son bir tane daha kaldı. Arkadaşımız nereden biliyor ben anlamadım arkadaşlar.
Bekliyoruz. Arkadaşımız. Arkadaşlar ben şimdi unuttum ama şu. Bu diyorum. Doğru bildim. Şimdi şu küçük iplerden geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar durdurduğum yerde biraz zor geçtim ama en azından yapabildim. Allah. Çok minik bir top. Korkuyorum. Düşmek istemiyorum. Bir kere daha videomu durdurmayacağım. Şuradan. <laughs> Arkadaşlar en kolay şeyde düşüyorum. Şöyle geçebilir miyim ki? Şöyle bir deneyeyim. Hadi. Şuraya geçelim. Evet, yuvarlaklar. Bunun içinden düşüyoruz böyle. Şöyle. Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Korkuyorum. Düşmek istemiyorum. Düşmeyeceğim. Arkadaşlar bunlar kayboluyor sanıyordum. Ama değilmiş. Geçelim hemen. Burada da düş, düşmeyeyim. Ya. Arkadaşlar acaba biz neye kadara kadar gidelim düşünüyorum. Çünkü videonun, videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O zaman çok zor yükleniyor. Evet. Arkadaşlar ben bir parkurda yüzü açmıştım sanırım. Tabii o zaman bu uygulamayı bilmiyordum. Ben de arkadaşımdan öğrendim. Arkadaşlar çok eğlenceli. Ama böyle tutmamız lazım sanırım. Arkadaşlar ben e, bir yüze ulaştığım parkurda bunlar vardı ve onu ben e, çok kolay geçmiştim. Sonraki yapmaya çalıştığım günlerde artık hep düşüyorum <laughs> yani oralarda. Daha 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 zoru çıktı. Allah! Arkadaşlar böyle parkurlarda çok çok korkuyorum birden öleceğim diye. Tamamladık. Evet, ucunda zıplayacakmışız. Arkadaşlar şu ana kadar beş dakika, o altı dakika iki saniye oldu.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu yandaki şeyler ne? Bu arada arkadaşlar şöyle bakabiliriz. Tabii e, altından düşmüyorsak, e, yanıyorsak şey yapabiliriz. E, bunu yapamazsınız. Pardon. Sarıymış. Arkadaşlar buranın e, çok checkpoint'i çok değişik. Wow, çok güzel. Arkadaşlar ben bu parkurun burasına hiç gelmemiştim. Arkadaşlar zor. Benim geçemediğim yer. Buraya basıyormuşuz. Geçelim. Lütfen ölmeyeyim. <laughs> Arkadaşlar aşağı düştüm. Arkadaşlar deminki kız niye öldü? Ben niye öldüm? Arkadaşlar bunun bir sıralaması mı var ki? Böyle böyle. Burada ölmedim. Burada mı öldüm ben? Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar sanırım ayağın içine giriyor bloğun. Arkadaşlar burası niye olmuyor? Durun. Zıplamayacağız. Dur. Şöyle yapayım. Zıp. Ama ben düşüyorum. Arkadaşlar burası çok zor. Bu arada arkadaşlar ölünce bu koruma kalkanı öldürmüyor dedin diyorlar. Ama beni öldürüyor. Yine de yani ben bir denedim. Yine de ölüyorum. Ne kadar da değişik. Arkadaşlar merdivenler kayboluyormuş. <gasps> Kaydırak! Durun burada oturmayacağım. Arkadaşlar ikide bir oturuyorum. Aa! Ay, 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 ay. Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Oynamıştım burayı sanırım. Tabi buralara kadar gelmiş miydim ya ben? Arkadaşlar çok zor. Şöyle, böyle, şöyle, böyle ve şöyle. Evet, en sevmediğim yere geldik. İplerin üzerinden geçiyoruz. Arkadaşlar düşüyordum. Arkadaşlar bence birazdan bitirelim. Çünkü tam sekiz dakika otuz iki saniye oldu. Burayı da yapalım. Sonra bakın arkadaşlar tam şuraya gelelim. Yani şuraya da geçelim. Sonra videomuz bitsin. Arkadaşlar bu arada aynı yerden başlatmıyor. En baştan başlatıyor. Yani bu, bu videonun devamını çekemem o yüzden. Ama buraya kaldığımız yeri unutmazsam oraya kadar gelip e, size oradan başlayabilirim.
Bu arada arkadaşlar kaç kaçıncı parkura geldiğimiz gözükmüyor. Ben buralarda ölüyorum arkadaşlar. Çünkü ayağım içine giriyor biliyor. O yüzden yani öbür yerde de e, yani burada e, videomuzu bitirebiliriz. Bence buraya zıplayalım. Çünkü buraya zıplayınca ölmüyor. Ölmüyor. Arkadaşlar niye öldüm? Bir daha deneyeyim. Hadi. Evet. Arkadaşlar <laughs> bence ben burayı geçemeyeceğim. Videomun süresini çok harcamak istemiyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Birazdan Brawl Stars videom geliyor arkadaşlar. Ay ne oldu ya? Görüşürüz.